Be böyle ne? Be kız, kız yoktur be. Be erkektir be hepsi. Be vallahi, ben sana demedim mi o erkek arkadaş? Be kızdır be böyle. Be ne kızı be böyle? Be kardeş, böyle sesi güzel. Duydun mu be, belanı versin, kız yoktur be, kız yoktur be. Be kız yoktur be. Be kardeş sonra yedi karını sikeyim seni. Allah belanı ver. Ben sana... Gider. Gider. Bir yarım saat sonra gelir, 20, 10 ile 15 dakika neyse, telefona böyle bakar, masaya vurur telefonu. Kardeş, ben bu kızı bırakacağım ya. Ben bıktım be belanı. Ben. Yahu nereye gidersem gideyim, arar beni. Neredesin? Ne yapan? Yahu ben buraya gelirken söyledim ki buraya geliyor. Ve söyledim yani Zeki var, kardeşler, işte Polat var, Ali var, Ahmet. İsimlerini veririm be kardeş. Yok, gene vay yedi karınız. Gene arayacak, gene soracak, kız var. Kız yoktur be, belanı versin senden başka. Vay sen de bin beytan balgalaydın da, başından beyninden. Kara bin bana belanı vereyim de, kurtulaydım senden de. Gene vermedi be kardeş. Ama bırakacağım gene ya. Yedi karını. Yok ya, bırakacağım. Bırakayım değil. Yok be kardeş, severim be kardeş. Bırak deme be kardeş. Bırak deme de severim gene ya. Arayayım gene acaba? Arayayım. Arama de ba.
Arama.
Arama de, dayanamıyorum. Arama de ba. Aramayayım.
Arama.
Arayayım be kardeş. Arayayım ya.
Arama.
Kuzum, ara de ba, arayayım ya.
Arama değil.
Aramayayım be kardeş. Arayayım de. Be severim be ben seni, böyle ben seni. Ben geliyorum. Ben severim ben seni be. Gelir. Ağlar telefonda kıza. Yarım saat. Kızın gönlünü de yapar. Severim be kardeş. Artık 45 dakika onun kız arkadaşı. Varsa yoksa onun kız arkadaşı. Muhabbet o. Başka bir şey yok. Avukat güler tabii. Abi harikasın abi. Abi ben seni bunun için seviyorum. İşte dedim avukat bu. Şimdi dedi abi diyor, vallahi billahi de telefonumu getirmeyeceğim. Telefonumu getirmeyeceğim der. E kız arkadaşlarımızı da getirmeyecek ve katiyen aramayacaklardı o gece bizi. E yani abi bir gece yap. Tamam mı avukat dedim. Yaz. Avukatlarla dedim mukavele yapılır ki iş sağlam kazığa bağlansın. Dedim kendine, Davada avukata, davada avukata, yatakta güzel yosmaya, ameliyathanede gözlüklü de olsa doktora, bir de dedim içince konuşana, söz verene inanma, aldırma. Abi mükemmelsin abi, sen bu sigarayı. Dedim ya bu sözleşme. Abi yaz.